Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. 10. sınıflar yazılıya hazırlık sorularını da çözelim. Bakın MEBİ'den aldım bu soruları. Birinci sorudan başlayalım. Eş kareler ayrılmış zemin üzerinde AB noktalarından çıkan parçacıklar diyor. Alfa ve beta derecelik açılarla doğrusal yol izleyecek diye bir simülasyondan bahsetmiş. Karenin bir köşesi olan C noktasında kesiştiğini söylüyor. Şurada da bir bağıntı vermiş. Buna göre diyor C nerede olur diyor. Evet bakın 45 derecelik açıyla gelse 1 olur. 1'i karşıya atarsam 0,55 olur. Demek ki tam 45 derecelik bir açıyla gelmeyecek. Şimdi şurada bir noktada birleştirelim bunları. Mesela şöyle devam ettirirsem burada olabilir. Veya buraya gelebilir. Şurada birleşsinler. Evet. Bakın şimdi bu birleştirmeye göre şunu yapalım. Tanjant alfayı yazalım. Şuradaki dik üçgene göre yazıyoruz. 3 bölü 4 oldu. Bakalım sağlayacak mı? Sinüs beta'yı yazalım. Sinüs bakın şurası 4, şurası 3, şurası 5. Sinüs beta neydi? 4 bölü 5. Bakalım bunları topladığımızda 1.55 yapıyor mu? Evet bakalım 20'de payda eşitliyoruz bunları. 15, 16 daha. Şurası 15 yaptı. Artı 16 bölü 20 oldu bakın. Burası da 31 bölü 20 oldu. 5 ile çarpalım. 155 bölü 100 oldu. Bunları da 100'e bölersem 1.55 oldu. Demek ki C noktası tam burada olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Şimdi diğer soruya bakalım. Diğer soruda gene güzel bir soru. İkinci soru. Hesap makinesi gösterilmiş. Kosinüs 1'in değeri diyor. S bölü P ifadesinin diyor trigonometrik özdeşliklerden yararlanarak bulunuz. Evet, önce S'yi inceleyelim bakın. Şimdi burada baktığım zaman 1, 3, 5 diye gidiyor. Ve şu ikisi birbirini 90 dereceye tamamlıyor. O zaman ben bunun yerine cos kare 1 yazabilirim. Yani şöyle oldu. Sin kare cos kare. Buradan 1 geldi. Sonra bununla bunu tamamlayacağım. Bunun yerine mesela cos kare 3 yazabilirim. Sin kare x 3 artı cos kare 3 1 oldu. Böyle devam edersem bakın 5 ile 1 ile 89 oldu. Böyle 3 ile 87 oldu. Devam ettiğim zaman böyle işte ortada bakın 1, 3, 5, 7 diye gidiyor.
Ne gelecek? Mesela 43 gelecek. Buraya da 47 gelecek. Birbirini 90 dereceye tamamlıyor. Sonra 45'e geçeceğiz. Bu 45 tek başına kalacak. Ortada bir tane sinüs 45 kalacak. Sinüs 45'te 1 bölü kök 2 olduğunu biliyorum ben. Karesini var burada. O zaman o da 1 bölü 2 oldu. Yani şurada bakın sin kare 1 artı kos kare 1 artı sin kare 3 kos kare 3 nokta nokta devam ediyor. Sin kare 43 kos kare 43 47 pardon artı sin kare 45 kaldı. O da 1 bölü 2. Yani 1 bölü kök 2 karesini aldım 1 bölü 2. Bakın şurası 1, şurası 1. Şimdi kaç tane 1 var burada? Bakın 43'e kadar. Kaç terim vardır burada? 43'ten 1 çıkartırsam 42. 2 2 artı 2'ye bölersem 21. 1 eklersem 22. Yani 22 tane 1 var. Bir de 1 bölü 2 var. Bölü. Bu S'miz. P'yi hesaplayalım şimdi. P'de de gene benzer mantık bakın. Burası kotanjant 2'ye eşit. Bununla bunu çarptım 1. Bununla bunu çarptım 1. Devam ediyorum. Bununla bunu çarptım 1. Tanjant da 1 olduğuna göre paydamız 1 oldu. O halde sonucu yapmış olduk. Buradan da payda eşitlersem 45 bölü 2 bulmuş olurum. Evet. Bakın 3. soruya bakalım. 3. soruda gene bir tasarımcıdan bahsetmiş. Süs yapacak diyor. BC ile AC kenarları çakışacak şekilde. Bakın şu kenarla şu kenar çakışacakmış. Yani burada bir açıortay oluşuyor. CD boyunca katlanmış diyor. Ardından şekil 2'deki gibi farklı renge boyanmış kat izinden. İp ile tavana asılacak diyor. Tek bir noktadan ip ile tavana asılacak. Üçgensel yüzeyinin yer düzlemine paralel olması istenmektedir. Evet, paralel olacak. İple asılacak. Süs üzerinde ipin tutturulduğu nokta. Bakın dengede kalması için ipin ağırlık merkezinde tutturulması lazım. Evet, bir üçgen bir şekil veya herhangi bir şekli yer düzlemine paralel tutmak için ağırlık merkezinden tutmak lazım. Demek ki bunun ağırlık merkezini bulacağız. Ve bu ağırlık merkezinin bir tane ağırlık merkezi bulacağız burada. Bu ağırlık merkezinin AB kenarına olan uzaklığını soruyor. Evet, şöyle bir başlayalım soruya. Bakın burada açıortay gördüğümüze göre burası 9'un katı. Burası da 15'in katı. Hani bunun bununla oranı bunun bununla oranına eşitti. O zaman ben şimdi burada bakın. Bunları da sadeleştirirsem burası 3'ün katı, burası 5'in katı. <coughs> Pardon, demek ki burası da 4'ün katı olacak. 4'ün katı olduğu yere 24 geldiğine göre K6. Demek ki silelim şuradan. K6 ise burası 18 oldu.
Bakın. Burası 18 oldu. Burası 24 oldu. Zaten 24'tü. Burası da 15'in katıydı. 15 ile 6'yı çarpınca bakın şöyle oldu. 3 kat demiştik. 18 oldu. Burası 5 kat demiştik. K'yı da kaç bulmuştuk? 6 bulmuştuk. 45 oldu. 15 pardon 5 çarpı 6 demiştik. 30 pardon. Evet. 30, 18, 24. Bakın sadeleştirirsem hepsini 6'ya bölersem 3, 4, 5 üçgeninin katı oldu. Tamam. Orayı hallettik. Şimdi devam edelim. Şunları bir silelim. Şu 3K'lara tekrar. Bakın burası 30, burası 18, burası 24. Şimdi burada bir açıortay var. Biz bu üçgenin, bu dik üçgenin kenar ortayını bulacağız. Şöyle çizelim bakın. Bu kenarı 2'ye bölsün. 90 dereceden geldiğine göre burada bir muhteşem üçlü var. Bu kenarda ben 15, 15, buranın da 15 olduğunu gördüm. Şimdi diğer taraftan çizelim. Başka bir tane kenar ortay çizelim. Çünkü kenar ortayların kesişimini soruyor bana. Evet bakın şurası ağırlık merkezi oldu. Buraya olan uzaklığını soruyor bana. Evet şimdi yapalım. Nasıl düşünelim bunu? Şöyle yapalım. Bakın burada 1'e 2 oran olduğuna göre şurada 1'e 2 oran var. Hani ağırlık merkezi neydi? Kenardan 1, köşeden 2 ve toplam uzunlukta 15 olduğuna göre 3'e bölersem 5, 10. 5'e 10. Bakın şurada bir 10 oldu. Şurası bir dik üçgen. Sanki 6, 8, 10 üçgeni gelecekmiş gibi. Evet bakın burası 1 birim. Kenardan 1, köşeden 2. Şimdi 1'e 2 olduğuna göre burası 1K, burası 2K oluyor. Gene benzer oranlıktan. Mesela oradaki üçgeni şöyle alırsam bize şurayı soruyor. Evet. Şurası K, yani burası K olduğu için, yani 1'e 2 oran olduğu için burada da 1'e 2 oran var. Burası 2K. Evet bakın burası kaçmış sevgili arkadaşlar? 24. Demek ki ben 3K 24 ise K 8 oluyor. Yani şuradaki bakın şuradaki küçük üçgende K'yı da 8 buldum. Onu buraya alıyorum böyle. Bakın bana sorduğu şurası. Şurası 10'du. Şurası 8'di. O zaman buraya ne kaldı? 6 kaldı. Bu şekilde bu soruyu da bulmuş olduk ve 15 puanı almış olduk. Evet, bir başka soruya bakalım. Ön yüzü beyaz, arka yüzü mavi, dik üçgen, kağıt diyor. Şekildeki gibi BD boyunca katlandığında A köşesi BC üzerindeki E noktasıyla çakışmaktadır diyor. Evet, yani hemen burada çakıştığına göre buranın 3 olduğunu ve buranın açıortay olduğunu görebiliyoruz sevgili arkadaşlar. <clears throat> Evet, sonra diğer bu tarafa katlanmış. Bu buraya katlanmış. O zaman burası da 4 oldu. Bakın burası 4 oldu. Burası 5 oldu. Açı ortay olduğu için burası 3K oldu. Burası da 5K oldu. Evet. Şimdi özel bir üçgen oldu orada. Bakın burası 8, burası 3K, burası 5K. Hangi üçgen oldu? 6, 8, 10 üçgeni. Demek ki K2. Demek ki şurayı silelim. Şurası 6. Şurası 10. Şimdi bakın burası 10 olduğuna göre buraya ne kaldı? 2. Şimdi devam ediyorum. Bana diyor ki iç açıortayların kesişim noktası I. İç açıortayların kesişim noktası neydi? İç teğet çemberin merkeziydi. Burada bir iç teğet çember var. Evet. Bakın açıortaylar. Bu da bir açıortay. I olduğuna göre diyor. Bakın buradan bir açıortay getirelim. Sonra buradan bir açıortay getirelim. Burası I. Buradan kenarlara çizilen dikmeler eşit olduğunu biliyoruz. Bunlar eşit. Hatta yarıçap demiştik bunlara. Evet. Bu noktaların BC kenarına olan uzaklığı demiş. Evet. Yani x'i soruyor bana. Şuradaki x'i. Şimdi soruyu biraz büyütelim. Evet. Bakın şimdi. Burada neler yapacağız? Şimdi ben şu mesafeyi biliyor muyum acaba diye düşünüyorum. Şimdi şuraya kadar katladık. Şöyle 4 olmuştu. Burası şununla şu eşit. Evet. Bakın burada benzerlik yapabiliriz. Benzerlik yapabiliriz. Şuranın tamamının ben 10 olduğunu biliyorum. Tamamının 10 olduğunu biliyorum. Şuranın da 6 olduğunu biliyorum. Şimdi açıortay bakın şuraya m dersem şurası 6 eksi m olur. Acaba başka bir şey var mı diye bakıyorum burada. İç açıortayların kesişimi. <clears throat> Şöyle bakın şunu indirdik. Açıortay oldu. 3 oldu. 5 oldu. Acaba şuradan bakın. Şuradan dik indirdik. Şurada dik oldu. Şunun şu paralel oldu. Şunun şu paralel oldu. Başka ne söyleyebiliriz? Bakalım. Şurası dik. Şu da açıortay olduğuna göre 45 oldu burası. Burası da 45 oldu. Buranın da x olduğunu gördük. Evet. O zaman burası 6 eksi x.
O zaman 6 eksi x'in 6'ya oranı x'in 3'e oranı diyebiliriz. Buradan sadeleştirmeyi yapalım şöyle. 6 eksi x 2x oldu. 6 eşittir 3x oldu. X buradan 2 oldu arkadaşlar. Demek ki bu uzunlukta neymiş? BC olan uzaklığı 2 birimmiş. Evet. Bakalım başka sorumuz var mı? Diğer sorulara artık bir sonraki sefer bakalım. Hepinize başarılar dilerim. İyi çalışmalar.